Öğretmenler olacak. Onlara eğitim verecek. Çok şey. Selamünaleyküm.
Baba deve.
Tamam.
Hadi güle güle.
Güzel mi parkı? İnşallah bu şelale de yakında çalıştıracağız. Güzel olacak. Peki var mı bir emir isteğiniz? Görüşürüz inşallah. Allah. Az önce uzaydakiler sizdiniz değil mi? Tamam. İnşallah interneti kazandıracağız size. İnşallah buraya da bir internet verelim. Bedava kullanırsınız. Eyvallah. Allah razı olsun. Vallahi şimdi gördüm ablalarımız orada oturmuş. Dünyaya bedel var. Daha önce oturacaklar şimdi alamıyor. Daha önce biz burada arabalar bırakalım. Boşlar. Evet. Hep
Ben gidip uzay kırın mı? Kırın mı kırmayayım mı? Ama kuş bir çiçek abi değil mi?
Vallahi yok abi ya. Usta bu aydınlatma yeter mi buraya? Evet, belediye başkanı seçildiğimiz zaman aslında vatandaş da, Eyyübiye halkı da imkansızlıklar içinde olduğumuzu biliyorlardı. Ve biz o gün on beş Temmuz mahalle sakinlerine Allah'ın izniyle on beş Temmuz'a, on beş Temmuz mahallemize inşallah bir park kazandıracağımızın vaadinde bulunmuştuk. Tabii o gün de inanmamıştı. Mahalle sakinleri de inanmamıştı. Aslında bizlere çok kişi inanmamıştı ama biz inanmıştık. Allah'a çok şükür inandığımız her şeyi de yaptık. İşte şimdi on beş Temmuz mahallemizdeyiz. Yine yapılamaz denilen bir bölgedeyiz. Öncesinde inşallah yakın bir zaman içerisinde paylaşacağız ve gerçekten imkansız dedik, imkansız bir alandı ama inandık ve imkansız alanı yeşil alana dönüştürdük. Açılışına inşallah hazırlıyoruz. En kısa zaman içerisinde on beş Temmuz mahalle sakinlerimizle hep birlikte inşallah bu parkımızın açılışını gerçekleştireceğiz. Şimdiden on beş Temmuz mahallemize hem şelale parkımız, hem sosyal donatı alanlarımız ve inşallah kitap otağımız hayırlı olsun inşallah. Hem de engelleyecek hem de orada güzel bir görüntü oluşturacak.
Çünkü öyle her bir kafada bir şeyler çıkmıyor da ben.